Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Afyonkarahisar Gençlik Merkezi Gönüllü Gençlik Liderlerinden Yahya. Herkese merhabalar. Öncelikle Evde Kal Türkiye'm sloganıyla evde kalan bütün kardeşlerime, arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Madem evdeyiz, hayat eve sığar diyoruz. Bu temada ben de sizlere küçük biraz şiir okumak istiyorum.
Artık olan oldu bize. Gelsen de bir, gelmesen de. Gelemeyiz biz yüz yüze. Gelsen de bir, gelmesen de. Hep kendini çektin naza. Yok bahara yahut yaza. Bıktım gayrı yaza yaza. Gelsen de bir, gelmesen de. Bir candır bu, bir andır bu. Giden gelmez, bir handır bu. Dağ taş değil insandır bu. Gelsen de bir, gelmesen de. Göreceğim boş bir kafes, ceset kalmış çıkmış nefes. Nerede o can, nerede o ses? Gelsen de bir, gelmesen de. Serden geçti artık bitti. Bu ayrılık cana yetti. O bir kuştu uçtu gitti. Gelsen de bir, gelmesen de.